Herkese merhabalar. Yine bir P U B G oyunundayız ve evleri gezmeye, binaları gezmeye, onları dekorasyonlarını bu sefer yenilemeye kararlıyız. Çünkü oyuna kendimizi kaptırıyoruz bir anda ve dekorasyon konuşmak yerine oyunun heyecanıyla sadece yaşam mücadelesi veriyoruz. İyice bu oyuna da beni kaptırdılar. Tarkan, hazır mıyız?
Hazırız.
Muhteşem, heyecanımız yerinde ve o zaman haydi bakalım başlayalım. Nereye gidiyoruz?
Livik.
Haydi bakalım. Livik başlıyor. Livik'teki binalarda ee, oh, özellikle şöyle yeşili, doğanın renklerini içimize sindireceğiz. Şöyle güzel bir yere indir bizi be Tarkancığım.
Welcome to P U B G Mobile.
Welcome, welcome. Muhteşem. Evet. Hemen tabii soğuğu görünce kapüşonu kapattın kafayı.
Abi artık oyun değişti biraz.
Niye?
Artık o ilk ilk bölümde eline ne alırsan elinde kalıyor burada. Bu ha, tava alırsan tava, silah alırsan silah.
Aa! E, bende hiçbir şey...
Aha.
Silahım vardı ama yok. Neyse, seninki tava demek ki kıyafetinin bir bütünü. Baksana üşümüyorlar yani.
Şuna bir bakayım ben.
Herkese tava. Bütün... Bence bütün hanımlarda tava var. Aa, vurmayın birbirinize ya. Yazık günah. Evleri gezeceğiz biz. Bir dakika ya. Ben de durmadan.
We will be taking off soon.
Hı.
Be prepared.
Hadi bakalım. Ve başlıyoruz. Kulübeler, ahşaplar. Bir, evet, bir oyunda bu kadar çok ahşap kullanılması e, gerçekten aslında o sıcaklığı veriyor ama bu kadar ağaç kesmeye de gerek yok. Lütfen e, doğaya saygı. Her zaman söylüyoruz. Atık malzemeleri e, değerlendiriyoruz. Yeni tasarımlar yapıyoruz. Bugün de dekorasyondan bahsedeceğiz.
Selim abi atla, benle atla. Takip etmedi.
Aa, neredesin sen?
Ben, ben sana geleyim olmazsa in bir yere.
Tamam, ben geliyorum, ben geliyorum.
Tamam, buraya iniyorum abi.
Tabii ben sizlere anlatmaya çalışırken sağ olsun Tarkan hemen atladı.
Tamam, aynı yerdeyiz abi, sorun yok.
Tamam. Şu parmaklarım bir türlü alışamadı. Arka taraftan geliyor ses. Ha bir dakika, ben buraları...
Duydum.
Bak bir tane buzdolabı buldum burada. Buzdolabını unutmuşlar arkadaşlar. Acaba içinde ne var, açabiliyor muyuz?
Ah, açılmıyor. Ve her zaman söylediğim gibi e, bu tablolara bayılıyorum. Özellikle bu tabloların şu içinde hani meyveli olan tablolar var ya, e, onların her zaman yemek odasında olduğunu söylüyorum. E, burası da yemek odası da, yani aynı tablodan kaç tane koyarsınız bir mekana? Alt taraflarda ahşaplar yine baza şey süpürgelik gibi. Ondan sonra dikey ahşaplar var, lambriler var. Ee, bir tane de oturma grubu. Tarkan hayırdır? Yine başladın ateşe.
Abi bir arkadaş vardı bize ziyarete gelmişti, ona bak.
Dur ben onu... Tamam sen hallettin zaten. Ha bak Tarkan. Şu kapı kilidi bak. Kapı zamanında tersten açılmış. Şurayı görüyor musun bak. Bak şu kapı kilidini tersten açmışlar.
Evet.
Ondan sonra ters çevirmişler diğer tarafa. Bu da eski kapı kilidinin izi. Hiç dikkatini çekmiş miydi? Mesela bunun karşılığına bakalım. Bak karşılığı burada. Gördün mü?
O hiç dikkat etmedim. Kapanış yeri orasıymış demek ki.
Aynen. Şimdi mesela bunu kapatalım. Aha ben dışarıda kaldım. Bir dakika. İçeri gireyim öyle. Heh. Evet. Bak kapı hizası. Mesela bu sonradan açılmış başka bir kapının izi veya yazılım hatası, bilemiyorum. Onu P U B G'cilere sormak lazım. Ama burada da e, gördüğün
Marked a location.
Evet.
gibi izi görülüyor. Şimdi şu bel ağrım tutmadan hemen bir dikleşeyim. Evet, atlayalım. Nerede benim atlama tuşum? Şurada almıştım. Şu tuşlara bir türlü alışamadım ama dur bakalım. Şimdi burada tek katlı müstakil bir e, ev yapılmış. Büyük ihtimalle prefabrik olarak düşünülmüş. Zaman içinde duvarlarındaki e, şimdi hangisi sıva? Evet, yeşil olan boya, diğerleri sıva ve bak buradaki tabloya bakar mısın? Alfred Hitchcock'un, bak evet çocuk resmi ama Alfred Hitchcock'un e, bir pozu vardır.
Burada bir çocuk resmi var gibi sanki.
Hemen gösterelim Efe. İşte o pozuyla aynı.
Abi skop açarsan daha iyi görünüyor. Dürbün açarsan.
Ha bakayım. Vay, yakından evet. Ee, a bak burada perdeleri de unutmuşlar yine. Şimdi benim şöyle bir tavsiyem var.
Aynen.
Pencereniz ne kadar büyük olur veya küçük olursa olsun mutlaka perdelerimizi yere kadar yapalım. Hani radyatörler pencere önünde oluyor ya e, Tarkan. E, bu nedenle tülleri ve perdeleri aşağıya kadar yap- yapmıyorlar.
Evet.
Halbuki yanlış, aşağıya kadar yapılması lazım. E, tabii şu soru aklınıza gelebilir. E, Selim Bey bu sefer mesafeden veya perdeden yer kaybediyoruz. İşte e, şekil olarak bozukluk gösteriyor diye. E, haklısınız ama tüller de yarım olduğu zaman inanın e, bütünlüğünü kaybediyor. Ben devamlı yatıyorum. Yanlış yere parmağımı bastığım için hep koşmak yerine hep yatma pozisyonundayım.
Evet.
Abi o silahını da bir değiştir Selim abi.
Tamam. Değiştiriyorum. Bu beş elli altı mermi ateşleme. Bilmiyorum ki. Neyse değiştirdim onu. Bir tane buldum. Yukarıda bir şey var mı?
Yok abi, karşı tarafa gelirsen iyi olur.
Ee, tamam geleceğim. Bir dakika şu terası bir inceleyeyim. Bir de şimdi bu terasımızda en büyük sorunlardan biri çatı katlarında izolasyondur. Şimdi burada bakalım bir kere ee, kapının alt tarafına su izolasyonu için mermer konulmamış. Ya herkes can derdinde, sen mermer derdindesin Selim abi diyenleri duyabiliyorum şu anda. E ama bunları da konuşmak lazım. Konuşmasak olmaz. Hop. Tarkan neredesin sen? Hı. Geliyorum.
Abi ben bir arkadaşa bakıyorum.
Tamam, bir arkadaşa selam söyle. Bir çay için. Ben o zaman diğer tarafa geçiyorum. Burası kesin ha, en bayıldığım ev tiplerinden biri bu. Bunun, buranın bir ismi var mı Tarkan?
Burayı abi biz, ben dükkana benzetiyorum ya.
Ya dükkan da aslında bak.
Ha şey olarak mı, haritadaki ismini mi diyorsun abi?
Evet. Ya bilmiyorum ama bak burası garaj. Şuradan rampayla çıkılır araba. Tamam mı? Ondan sonra garaja çıktıktan sonra şey, araba bakım yeri diye düşünüyorum. Evin içine arabayı alıyor. Ondan sonra da yukarı doğru.
Evet, andırıyor.
Ee, ama tabii ısı vesaire sorun olur mu onu bilmiyorum.
Selim abi üst kata çıkıyorsan dikkat et abi, en üstte.
Tamam.
Bir arkadaş var bize katılmak istiyor.
Hmm. Bak mesela burada ee, yine ahşap kullanılmış ama parke, yani kılıç e, kılıçlama olarak kullanılmış. Ha, geliyor biri.